Şimdi beş N bir K sorularını öğreneceğiz. Daha önce de ben size derste göstermiştim. Şöyle yapmıştık. beş N bir K. Evet, beş N bir K soruları. Bu ne işe yarıyor? Okuduğumuz metinleri daha iyi anlamamızı sağlıyor. Bunlara verdiğimiz cevaplar eğer doğruysa, doğru cevaplar verebiliyorsak bu sorulara, o zaman bu okuduğumuz metinleri daha iyi anlıyoruz demektir. Şimdi e, bu beş N'deki N harfleri neler ve K harfi, K dediğimiz bir K'daki K harfi neler? Onlar burada yazıyor zaten. Ne, nerede, ne zaman, niçin, nasıl? Bu beş N, beş tane N. Hepsi N ile başladığı için beş N olarak geçiyor. bir K'da kim? Kim sorusu. Yani bir metinde ne? Ne anlatılıyor? Bize ne anlatıyorlar? Olay ne? Ne, neler olmuş? Bunların yanıtını arıyoruz. Nerede? Olay nerede geçiyor? Bir hikaye varsa bu hikaye nerede geçiyor? Mesela tavşanla kaplumbağanın hikayesi nerede geçiyor? Ormanda geçiyor. Ne zaman geçiyor? İşte gündüz vakti geçiyor. Zamanı önemli. Ne zaman geçiyor? Ya da e, işte Kurtuluş Savaşı'nı anlatıyoruz. Ne zaman? bin dokuz yüz on dokuzda, bin dokuz yüz on dokuzda yirmi iki yılları arasında, bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında. Koronavirüs ne zaman oldu? iki bin yirmi yılında. Nerede oldu? Çin'de başladı. Ne oldu? Koronavirüs oldu. Niçin oldu? İşte orada e, yarasa yiyen insanlardan, insanlara yarasalardan koronavirüs bulaştı ve bu bütün dünyaya yayıldı. Nasıl oldu? Ee, ulaşma yoluyla elden ele, canlılardan canlılara ulaşarak tüm dünyaya yayıldı ve insanlar, bilim insanlarının öncülüğünde önlemler aldı. Kim? Dünyadaki tüm insanlar bundan etkilendi. Bakın, kim sorusuna da yanıt olarak dünyadaki bütün insanlar.
Şimdi bu sorulara yanıt bulduğumuzda bakın koronavirüs mevzusunu daha iyi anlamış olduk. Bunun gibi okuduğumuz metinlerde de bu beş N bir K sorularını sorduğumuzda metinle ilgili soruların, temel soruların yanıtlarını bulmuş oluyoruz. Ee, bir hikaye, mesela bir masal olsun. Kırmızı Başlıklı Kız masalını biliyorsunuz değil mi hepiniz? Evet. Kırmızı Başlıklı Kız masalında ne oluyor? İşte kırmızı başlıklı annesi bir çocuğuna bir kırmızı bir başlık pelerin alıyor. Sonra e, o büyük annesine ormana yiyecek götürüyor. O sırada bir kurt e, onu görüyor. İşte sonra nereye gidiyorsun diye soruyor. Ondan sonra kırmızı başlıklı kız da büyük anneme gidiyorum diyor. Sonra kurt e, hainlik düşünüp gidiyor kırmızı başlıklı kızdan önce büyük annesini yiyor ve onun yerine geçiyor. Sonra işte kırmızı başlıklı kız gittiğinde şaşırıyor işte. Senin ağzın neden bu kadar büyük, kulakların neden bu kadar büyük sorular soruyor. Sonra e, kırmızı başlıklı kızı da yiyor. Sonra avcı gelip onları kurtarıyor. Şimdi bu masalı hepiniz biliyorsunuz çocukluğunuzdan beri. Bu masalda ne oluyor? Kırmızı başlıklı kız ne götürüyor mesela? Evet, parmak kaldırarak soruları cevaplayalım. Evet Zehra, kırmızı başlıklı kız ne götürüyor?
Kurabiye götürür.
Kurabiye götürüyor. Evet, bu kadar basit. Nerede geçiyor bu olay? Kırmızı başlıklı kız masalı nerede geçiyor? Evet Furkan, nerede geçiyor?
Ormanda.
Ormanda geçiyor. Evet. Ne zaman geçiyor peki? Ne zaman oluyor bu olay? Evet Berat.
Sabah.
Sabah oluyor değil mi? Sabah kalkıp büyük annesine e, gidiyor. Peki kırmızı başlıklı kız büyük annesine niçin ya da neden yiyecek götürüyor? Duru. Duru orada mısın?
Evet Hatice. Niçin?
Yemek götürmek için.
Evet. Onun karnı acıktığı ve kendisi yemek yapamadığı için değil mi? Büyük annesi. Evet. Peki e, kırmızı başlıklı kız ormanda nasıl yürüyor? Zehra?
Müzik söyleyerek.
Evet, şarkılar söyleyerek hoplaya zıplaya la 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 diye yürüyor. Peki kırmızı başlıklı kızla büyük annesini kim yiyor? Kim yiyor? Kim yiyor? Evet Furkan.
Kurt yiyor.
Kurt yiyor. Evet. Bu şekilde soruları cevaplayınca biz bu metni daha iyi öğrenmiş oluyoruz. Anlamış oluyoruz. Şimdi burada e, sorular var altta ve bu soruların e, karşısında bunun cümle halindeki soru cümleleri var. Şimdi buradakiler soru kelimeleri. Nasıl, ne zaman, kim, nerede, niçin, ne diye soru kelimeleri var. Bu, bu tarafta, şu gördüğünüz kısımda. Diğer tarafta harfler verilen kısımda ise e, sorular var, soru cümleleri var. Dinlediğiniz öykünün kahramanları kimlerdir? Bu hangi sorunun içinde? Yani beş N'de mi bir K'da mı? Dinlediğiniz öykünün kahramanları kimlerdir? Evet. Duru. Çocuklar kameranızı açmazsanız ben sizi göremiyorum. Yani dersi dinleyip dinlemediğinizi de anlamıyorum. Cevap hakkı da doğru.
Efendim?
Evet. Evet. Dinlediğiniz öykünün kahramanları kimlerdir? Bu hangi soruya gider? Hangisiyle eşleştireceğiz bunu?
Kim?
Kim? Evet. O zaman buraya başındaki harfi yazacağız. Yani Z harfi yazacağız. Evet. Dinlediğiniz öykünün kahramanları kimlerdir? Evet. Sadece kim diye değil, kimlerdir diye de sorabilir. Birden fazla kahramanı varsa, çoğul eki, çoğullarsa. Evet. Evet Furkan. Çocuk ve köp... Şurayı oku, L'yi oku.
Çocuk ve robot nerede tanıştı?
Evet. Hangi soruyu soruyor bize? Ne sorusu soruyor?
Ee,
Nasıl?
Beş ne?
beş N'den nerede?
Nerede?
Evet. Harfi neydi? L. Evet. Buraya L harfini yazıyoruz. Evet. Hatice. S'ye bak bakalım.
Robot köpek ve robot köpek nasıl hareket ediyor?
Evet. Hangi soruyu soruyor bize? Nerede demiştim. Soru kelimesi ne buradaki?
Ne?
Soru kelimesi ne? Robot köpek nasıl hareket ediyordu? Buradaki soru kelimesi ne? Bize soru anlamını veren.
Nasıl?
Nasıl? Evet. Burada nasıl? Bu şekilde altını çizin siz de. O zaman nasıl'a S yazacağız. Evet. Berat.
Nasıl?
Evet. Ö'yü oku bakalım.
Çocuk çocuk ve robot köpek ne zaman dost oldular?
Buradaki soru kelimesi ne? Soru anlamını katan kelime.
Ne zaman?
Evet. Ne zaman? Ne zaman dost oldular? O zaman buraya Ö yazacağız. Evet. Zehra, Ü'yü oku sen de.
Ü, öykünün çocuk kahramanı köpek olunca ne yaptı? Ne?
Ne? Evet. Buradaki soru kelimesi de ne? O zaman buraya da
Öğretmenim bir de e, şifreyi ben buldum.
evet. Şifre ne oldu?
Sözlük.
Sözlük. Evet. Bir K var. Onu da okuyalım. K. Çocuk robot köpeği görünce niçin şaşırdı? Buradaki soru kelimesi de niçin? O da K oluyor. Evet. Şifremiz neymiş? Sözlük çıktı. Evet. beş N bir K soruları bu şekilde. Tekrar dönecek olursak. Ne, nerede, ne zaman, niçin, nasıl ve kim sorularıyla oluşuyor. Evet. Şimdi diğer sayfaya geçiyoruz. Ve bu sayfadaki örnekteki gibi işlemleri yapacağız. Önce tabii ki metni okuyacağız.
Sonra da metinle ilgili sorular yazacağız. beş N bir K soruları yazacağız. Evet. Şimdi e, her zaman soru hazırlamak, e, soruyu cevaplamaktan daha iyidir. Metinle ilgili bize daha iyi anlam ifade eder. Soruları metinden bulabilirsin direkt cevabını ama soru hazırlamak senin e, sizin beyninizi de çalıştıran bir işlem gerektirir ve daha etkilidir. Evet, şimdi herkes içinden okuya dursun. Ben sırayla okutturayım. Evet Furkan, senle başlayalım.
İlkokul öğrencileri akıllı geri dönüşüm konteynerine plastik şişeleri atarak gün içerisinde kullandıkları İstanbul kartına ücret yüklüyor.
Dur.
Ayrıca geri dönüşümün
Anladın mı ne olduğunu burada? Çok hızlı okudun sanki. İstanbul Kart burada e, İstanbul Kart dediği otobüs kartı. Otobüslere biniş kartı. Evet Furkan, tekrar oku. Daha yavaş oku.
İlkokul öğrencileri akıllı geri dönüşüm konteynerine plastik şişeleri atarak gün içerisinde kullandıkları İstanbul kartına ücret yüklüyor. Ayrıca geri dönüşümün önemini de çöpe atıp boşa gitmesi yerine geri dönüşüme atıp yararlı bir şey olarak bize geri dönmesini sağlıyoruz diyorlar.
Evet. Hatice devam et.
Ayrıca geri dönüşümü ben
Yok, şuradan. Akıllı.
akıllı şehircilik kap, kapma, kapsamında geliştirilen yerli ve milli akıllı geri dönüşüm konteynerleri Çocuklara geri dönüşümün önemini uygulamalı olarak göstermek amacıyla okullara getiriliyor. Hangi madde ve ürünleri geri dönüşüm geri dönüşüme atılacağını öğrenen öğrenciler.
Evet, devam et Berat.
Atıkları geri dönüşümlerin ardından İstanbul kartlarına da şişe başına belirli bir ücret yüklüyor. Akıllı geri dönüşüm konteyneri hayata yeni geçen bir proje olmasına karşın İstanbul'da vatandaşın hizmetine sunulmuş durumda.
Evet, Duru devam et.
Akıllı
Şuradan devam et.
geri ne?
Bugüne kadar.
Ha. Bugüne kadar birçok makinenin kurulumu tamamlandı. Bu makinelerden bazıları metro istasyon, istasyonlarında, bazıları da okullarda yer alıyor.
Evet. Zehra baştan bir başla, ben de devam edeyim sonra. Tekrar okuyalım, ona göre soruları hazır.
İlk,
Evet.
İlkokul öğrencileri akıllı geri dönüşüm konte- konteynerine plastik şişeleri atarak gün içerisinde kullandıkları İstanbul Kartı ücret yük- yüklüyor. Ayrıca geri dönüşüm önemini de çöpe atıp boşa gitmesine yerine geri dönüşüme atıp yararlı bir şey olarak bize geri dönmesini sağlıyoruz.
Diyorlar. Evet. Akıllı şehircilik kapsamında geliştirilen yerli ve milli. Yerli ve milli ne demek? Yani bizim ülkemizde yapılan, bizim ülkemizin imkanlarıyla yapılan e, bir uygulama demek. Akıllı geri dönüşüm konteyneri. Konteyner dediğimiz e, çöp kovaları var ya, onun gibi bir şey. Konteyner o anlamda kullanılıyor. Çocuklara geri dönüşümün önemini uygulamalı olarak göstermek amacıyla okullara gidiliyor. Hangi madde ve ürünlerin geri dönüşüme atılacağını öğrenen öğrenciler attıkları geri dönüşümlerin ardından İstanbul kartlarına da şişe başına belirli bir ücret yüklüyor. Yani şöyle, e, siz ne kadar çok akıllı e, geri dönüşüme bir geri dönüşüm maddesi atarsanız o kadar çok ücretsiz e, otobüse binme hakkı kazanıyorsunuz. Yani bu olayın e, mantığı bu şekilde. Mesela pet şişe attınız, e, kartınıza elli kuruş yüklüyor. Sonra işte on tane pet şişe attınız, o zaman beş lira yapıyor. beş liralık otobüse biniyorsunuz. Tamam mı? İstanbul'da uygulanan geri dönüşüm konteyneri bu şekilde. Akıllı geri dönüşüm konteyneri hayata yeni geçen bir proje olmasına karşın İstanbul'da vatandaşın hizmetine sunulmuş durumda. Bugüne kadar birçok makinenin kurulumu tamamlandı. Bu makinelerden bazıları metro istasyonlarında, bazıları da okullarda yer alıyor. Metro istasyonlarında yer alıyor. Orada metroya binerken su içtin mesela. O suyun şişesini içine atıyorsun. Sonra e, onu yerine sana ücretsiz biniş hakkı veriyor. Güzel bir uygulama. E, benim sevdiğim, daha önce haber, haberlerde gördüğüm bir uygulama. E, İnşallah Türkiye'nin her yerinde yayılır ve herkes bu uygulamaya geçer. E, burada amaç insanların ücretsiz binmesi değil, insanların e, geri dönüşüme önem vermesi, geri dönüşümü hayata geçirmek, e, çöpleri boş yere doğaya salmamak ve e, ürün kullanımı da azaltmak amacıyla yapılmış bir şey. Şimdi biz ne yapacağız? Soru hazırlayacağız burada. Şimdi örnekte bize bir tane soru vermiş. Ne ile ilgili, ne, ne sorusuyla ilgili geri dönüşüm nedir demiş. Bu soruyu sormuş. Nerede? Şimdi nerede ile ilgili bir soru yazacağız buraya. Evet, bunu siz e, bulun. Nerede sorusunu siz bulun. Bu metinle ilgili. E, sonra bunu yazalım.
Evet. Bulan var mı? Zehra.
İlkokul nerede?
Hayır. Ee, ilk, ne, tekrar söyle.
İlkokul nerede?
Ha, uygulanan, anlatılan ilkokul nerede? Diyorsun. Cevabı ne? Cevabını da vermen lazım.
İstanbul.
Heh, evet. Bu proje, bu projenin uygulandığı ilkokul nerededir? Evet, bu projenin uygulandığı ilkokul
Uygulandı.
nerededir? Güzel, evet. Evet, ne zamanla ilgili kim sormak ister? Ne zaman? Ne zaman sorusunu nasıl bir soru sorabiliriz? Evet Furkan.
Geri, geri dönüşüme attığımız çöpler ne zaman etkinleştiriliyor?
Geri dönüşüme attığımız çöpler ne zaman etkinleştiriliyor? Tam anlamadım soruyu. Tekrar.
Evet.
Peki bunun cevabı ne? Cevabını biliyor musun? Metinde cevap var mı?
Yok.
Tamam. Başka ne sorabiliriz mesela bununla ilgili? Geri dönüşüme attığımız çöpler ya da başka ne sorabiliriz? Ne zaman? Bu bir proje değil mi?
Evet.
Bu projeyle ilgili peki zaman sorusunu sorabilir miyiz? Ne zaman sorusunu nasıl sorarız?
Zamanla ilgili bir kavram var mı burada? Ne zaman uygulanmış diyebilir miyiz? Bu proje,
Bu proje ne zaman uygulanmış?
evet, bu proje ne zaman uygulanıyor? Evet. Ne yaz, ne diyordu? Yeni uygulanmaya başlamış. Yakın zamanda uygulanmaya başlamış diyordu, değil mi? Yeni bir proje diyordu. Evet. Niçin sorusunu nasıl sorabiliriz? Niçin? Evet. Çocuklar iki dakika elli dört saniyemiz kalmış. iki buçuk dakikamız kalmış. Ee, o yüzden şöyle yapacağız. Yapabildiğimiz kadarını yapacağız. Yapamadığımız siz ödev olarak yapacaksınız. Tamam mı? Evde tamamlayacaksınız. Diğer soruları. Üç tane daha sor- sorumuz var. Bu üç soruyu. Niçin sorusunu sorabilecek olan var mı? Niçin sorusunu. Evet Duru.
Öğretmenim bir de e, siz dediniz ya evde yaparsınız diye.
Evet.
Biz zaten evde değil miyiz ki?
Yani şöyle e, dersten sonra yaparsınız. Bunu sormak için mi?
Ha, evet, tamam.
Peki niçinle ilgili sorun var mı? Soru buldun mu?
Yok. Tamam.
Evet Berat.
Doğayı temiz tutmak için.
Tamam işte onu sor, sorman lazım. Soruyu sorman lazım. O cevap. Niçin sorusunu sorman lazım. Niçin? Bu, so- bu verdiğin cevap neyin sorusu? Hangi sorunun cevabı?
Ni- Niçin doğayı temiz tutmalıyız?
Evet. Ya da bu geri dönüşüm. Niçin? Geri... Evet, de, devam et. Devam ettir.
Niçin geri dönüşüme atmalıyız?
Heh, evet. Atmalıyız. Evet. Niçin geri dönüşüme atmalıyız? Doğayı temiz tutmak için. Güzel. Evet. Nasıl ve kim soruları kaldı. Bunları da e, siz ödev olarak yapacaksınız. Bir de ben size e, ayrıca ödev göndereceğim. E, beş N bir K'nın olduğu metinler. Onları da yanıtlayacaksınız. Kendinize
Öğretmenim bugünlerde, bugünlerde beş sayfa altı sayfa ödevler veriyorsun.
e, ne güzel işte.
Son ödevler bunlar zaten artık. Bundan sonra okul kapanacak. Bir hafta kaldı. Evet, haftaya e, karne günü olacak. Karnelerinizi internet üzerinden alacaksınız. E, karne töreni olmayacak.